Herkese merhaba. Biraz kısaca kazanç planından bahsetmek istiyorum. Medirevo. Ee, şimdi Medirevo'da iki bin beş yüzden başlıyor arkadaşlar seviyeler. iki bin beş yüz T L yaptığınızda yüzde on seviyesine ulaşıyorsunuz ve e, minimum kazancınız iki yüz elli T L brüt oluyor. yüzde on beş seviyesi beş bin T L ciro yaptığınızda yüzde on beş seviyesine ulaşıyorsunuz. Yine minimum kazancınız yedi yüz elli T L brüt oluyor. yüzde yirmi seviyesi de on bin T L ciroda ulaşıyorsunuz. E, minimum iki bin T L kazancınız oluyor. yirmi bin T L'de yüzde yirmi beş seviyesine ulaşıyorsunuz. Yine minimum kazancınız beş bin T L brüt oluyor. yüzde otuz seviyesine ulaştığınızda, e, nitekim bu diğer firmalarda yok yüzde otuz seviyesi. otuz bin T L ciroyla yüzde otuz oluyorsunuz ve minimum kazancınız dokuz bin T L brüt oluyor. Bunun yanında e, Medirevo'da direktör primleri e, mevcut. Birinci kolu çıkarttığınız zaman yılda on altı bin alıyorsunuz. Çünkü on altı katalog dönemimiz oluyor bir yılda. İkinci kolu çıkardığınızda otuz iki bin, üçüncü kolu çıkardığınızda kırk sekiz bin, dördüncü kolda altmış dört, beşinci kolda seksen bin ve beşinci koldan sonra da e, ekstra bunu ikiye katlıyorsunuz. Yani yine e, iki yılda, yani yılda seksen bin, iki yılda yüz altmış bin lira direktör primi almış oluyorsunuz. Bunun yanında bir de bahsetmek istediğim referans primimiz var. Referans primi de e, iki yüz ile iki yüz kırk dokuz T L arası siparişlerde, yani yeni bir üye yaptınız, aktif ettiğinizde iki yüz ile iki yüz kırk dokuz arası aktif olursa siz yüzde on, e, ekstra iki yüz elli T L ve üzeri sipariş girdirdi, girdirdiğiniz zaman ise yüzde yirmi referans primi kazanıyorsunuz arkadaşlar. Yani bu prim harici kazandığınız tutar. Gerçekten e, karşılaştırma yapacak olursak diğer firmalara nazaran kazancımız çok çok iyi. Daha detaylı bilgi için lütfen bizlere ulaşın.